Şimdi kız uçağa bindik. Şimdi uçaklara bakıyorum ben.
Biz de bakalım. Karşıda başka uçakları görüyoruz. Değil mi Elif?
Evet.
Buradaki camdan birazdan izleyebilirsin, tamam mı?
Tamam.
Evet.
Çok iyi şeyler geçireceğiz.
Evet. Bakalım neler olacak. Acaba Elif heyecanlanacak mı, korkacak mı? Ne yapacak acaba? Elif şimdi kemerini takmakla meşgul. Bakalım takabilecek mi? Ama daha kalkmamıza birazcık var.
Olsun.
Olsun. Şimdiden takacak mısın? Taktın mı? Wow, aferin. Ay takılmamış. <laughs> Taktın sandım, kandırdın beni ya. Evet, birazdan kalkacağı için çok heyecanlı Elif. Elif bebekken binmişti ama birazcık büyüdükten sonra hiç binmemişti uçağa.
Ay.
Ne yapıyorsun sen buradan ya? Yapma, <laughs> tamam.
<laughs>
İşaret ışığı suyla temas ettiğinde yanar.
Uçağa bindik. Gidiyoruz.
Uçağımız hareket etmeye başladı.
Bebeklerinize can yeleği kabin ekibi tarafından verilir.
Ve
Lütfen sadece acil bir durumda
Ay sallanıyoruz.
evet, sallanıyoruz.
bebeğinize can yeleğini giydirin ve hemen şişiriniz.
Bir de geri geri gidiyoruz arabadaki gibi, değil mi Elif?
Çıkışlarda kabin ekibi tarafından
Geri geri
Evet.
acil bir durumda aktif hale getirilir.
gidiyoruz.
Uçağa bakın.
Şimdi
Otomatik şişen kaydıraklar bulunur.
Aynı bizim uçağımız gibi.
Kalkış ve iniş öncesinde güneşliğinizi açık, masanızı kapalı, koltuğunuzu dik durumda tutun.
evet. İşte gidiyoruz. Hala geri geri gidiyoruz Elif ya.
Ayak desteği, ekran ve kumandanızı yerine yerleştiriniz.
Evet ya.
Evet. Ne zaman öne gidecek bu uçak?
İlginiz için teşekkür ederiz. Daha fazla bilgi için
Evet ya.
Biz hep böyle geri geri mi gideceğiz Elif?
koltuk cebinde bulunan emniyet kartını okuyunuz. Uçuşunuz boyunca lütfen tüm uyarı işaretlerine ve kabin
Galiba burada telefonlar var.
Elif'in karıştırmadığı hiçbir yer kalmadı <laughs> arkadaşlar.
ekibinin yönlendirmelerine uyunuz. Keyifli yolculuklar dileriz.
Burada da birazcık ip var.
Evet.
Engelli yolcularımız kendilerine özel hazırlanan emniyet kemerini uçak içi eğlence sisteminde bulabilir veya daha fazla bilgi için kabin ekibiyle iletişim kurabilirler.
Gidiyoruz. Artık öne doğru gideceğiz galiba. Geri geri gittik gittik. Artık öne doğru gideceğiz galiba. Hazır mısın?
Çok heyecanlıyız arkadaşlar.
Evet.
Hepimiz çok heyecanlıyız.
Ladies and gentlemen, welcome on board this Turkish Airlines flight.
Evet. Ve çok az kaldı şimdi.
We would like to draw your attention to the safety information you need to follow during this flight.
Geri geri gitmemiz bitecek. Öne doğru gideceğiz. Sonra hızlanacak, hızlanacak.
Please stow your hand luggage carefully in the overhead compartment.
Piu diye kalkacak. Bulutların üstüne çıkacağız değil mi Elif?
You can place smaller items under the seat in front of you.
Evet. Kuşların bile üstüne çıkacağız.
When the seatbelt sign is on, please fasten and adjust your seatbelt as shown.
Kuşlardan daha yükseğe uçacağız biz. Evet, artık gidiyoruz.
Keep your seatbelt fastened and visible until the seatbelt sign is off. Attention. For more details, please read the safety card in your seat pocket.
Sıra bize geldi. Şimdi biz uçacağız değil mi Elif? Evet, artık öne doğru gitmeye başladık.
Make sure you follow all signs and cabin crew instructions at all times.
Birazdan hızlı hızlı gidecek.
Enjoy your flight.
Hazır mısın?
Uçuyor diye gidecek.
Evet.
Disabled passengers may refer to the specially designed safety video within the in-flight entertainment system, or simply get in touch with the flight attendants for more details.
Piu diye uçacağız. Bulutların üstüne çıkacağız. Kuşlardan daha hızlı uçacağız. Gidiyoruz.
Evet.
Bak dışarıya, bak dışarıya. Bak bak, her yeri geçiyoruz şimdi.
Ay.
Ve şimdi çok hızlı gitmeye başlayacağız arkadaşlar. Artık kalkıyoruz.
Ay.
Çok hızlandık. Heyecanlı mısın? Dur, daha çok hızlanacak. Sıkı tutundun mu? <laughs> Hey, kalktık. Aşağıya bak. Aşağıya bakabiliyor musun? Oo, aşağıda bir sürü uçaklar vardı.
Ben geliyorum.
Bağırma, bağırma. Şimdi bulutların üstüne çıktık arkadaşlar. Aşağıya bakar mısınız? Ne kadar yüksekteyiz ya. Elif de hemen buraya sıkıştı. Buradan aşağı bakıyor şimdi. Çok yüksekteyiz, gördün mü Elif?
Evet.
Evet.
Artık ben burada.
Bulutların bile üstündeyiz.
Anne. Görüşürüz.
Hoşçakalın.